Evet, Haktan Uysal, Başkan Erdoğan dakikalardır Huber Köşkü'nün terasından geçiş yapmakta olan tekneleri selamlıyor ki şu anda da burada bulunan vatandaşlardan biriyle sohbet ediyor. İşte şu anda bir araç Huber Köşkü'nün tam önünde durdu ve aracın içerisinde bulunan, aracı kullanan hanımefendiyle sohbet etti ve burada aslında dakikalardır bir taraftan Başkan Erdoğan Huber Köşkü önünde ay yıldızlı bayraklarla geçişini gerçekleştiren hem tekneleri selamlıyor hem de tam da bu noktada geçmekte olan vatandaşları selamlıyor ki şu anda Huber Köşkü'nün önünde tam bir bayram yeri desek yanlış olmayacak. Çünkü bir taraftan ay yıldızlı bayraklarla tekneler geçişini yaparken bir yandan da Başkan Erdoğan'ın da bu noktadan onları selamladığını söyleyelim. Evet, dakikalar oldu. Yaklaşık 10 dakikadır Başkan Recep Tayyip Erdoğan bu noktada bekliyor ki ilk geldiği an itibariyle aslında burada bir yağmur çiseliyordu ama şu an itibariyle yağmur durdu ve güneş yüzünü göstermeye başladı. İşte şu anda da Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın buradaki dakikalardır o bekleyişi hala devam ediyor. Çünkü şu anda sizler ekranlarımızda görüyorsunuz ki burası Huber Köşkü'nün tam önünde onlarca ay yıldızlı bayraklı teknelerin geçiş yaptığını görebiliyorsunuz ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan da onları şu anda selamlıyor ve Başkan Erdoğan'ın hemen yanında küçük bir misafiri var ve o da dakikalardır aslında asker selamıyla durduğunu sizlerle paylaşmış olalım. İşte şu anda görüyorsunuz Başkan Recep Tayyip Erdoğan bir taraftan denizde geçişini gerçekleştirmekte olan tekneleri selamlıyor. Bir yandan da işte tıpkı şu anda olduğu gibi işte bir minibüs daha geçişini yapıyor ve Başkan Erdoğan buradan her geçmekte olan aracı da ayrıca selamladığını söyleyelim. İşte şu anda bir gönül selamı da yine vatandaşlara gitti ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan ile köşk geçiş töreninde geçiş yapmakta olan tekneleri selamlıyor. Dediğimiz gibi ilk olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı himayesinde Federasyonu tarafından 29 Mayıs İstanbul Boğazı Fetih Saygı etkinliği yapıldı. İşte yaklaşık 10 dakikadır o geçiş gerçekleşmeye başladı ve hala devam ediyor. Tabii ki bir taraftan hem teknelerden gelen tezahüratları duyuyoruz. Bir yandan da burada geçmekte olan tüm vatandaşlar da araçlarıyla bas. İşte şu anda görüyorsunuz. Bir taraftan tekneleri selamlıyor. Bir yandan da bu noktada Huber Köşkü'nün hemen önündeki cadde üstüne geçmekte olan araç sürücülerini ve yine buradaki vatandaşları selamladığını sizlerle paylaşalım. Evet, oldukça uzun bir süredir Başkan Erdoğan Huber Köşkü'nün terasında ve o noktada bu geçiş törenini yakından takip ediyor ki onlar da Başkan Erdoğan'ı selamlamak üzere Ay yıldızlı bayraklarını teknelerine taktılar ve tam bu noktaya geldi. Şimdi çok kısa bir görüntüyle kameraman arkadaşım Özkan Şafak hemen bu tarafı da sizlere, çünkü burada geçmiş olan teknelerin büyük bir kısmı bu noktada durmaya başladılar ve onlar da şu anda bu noktada adeta drift attıklarını söyleyebiliriz ve şu anda şöyle bir uzun mesafeyi de gösterirsek işte görüyorsunuz onlarca ay yıldızlı bayraklı tekneler şu an noktada, yani Huber Köşkü'nün olduğu da bu noktada geçişini gerçekleştiriyorlar ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan da dakikalardır tam da bu noktada Huber Köşkü'nün hemen terasından burada hem vatandaşları hem de bu noktada ay yıldızlı bayraklarla geçiş törenini gerçekleştiren tekneleri adını sizlerle paylaşalım ve tekne aynı zamanda yelkenci milli sporcularımızın olduğunu da ayrıca sizlerle paylaşmış olalım. İşte şu anda yine bir vatandaşla geçişini gerçekleştirirken Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı görmüş olmanın mutluluğuyla selam verdi ve Başkan Erdoğan da onları bu noktada selamladığını ayrıca paylaşalım. İşte şu anda görüyorsunuz yine bir araç geldi ve Başkan Erdoğan da dakikalardır olduğu gibi Huber Köşkü'nün terasından tam da balkon kısmından burada geçmekte olan tüm vatandaşları selamlıyor ve tabii ki bundan vatandaşlar da aslında büyük bir mutluluk duyduklarını yüzlerinden açıkça görebiliyoruz ve şu anda da görüyorsunuz Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında hem burada çalışmakta olanlar hem de bir taraftan da Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve yine aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın da yine bu noktada olduğunu sizlerle paylaşmış olalım. Evet, şu anda Huber Köşkü'nün olduğu bu nokta ve Tarabya Caddesi'ne bakan kısmı ve şu anda da Başkan Erdoğan ilk dakika itibariyle buraya gelir gelmez hatta tekneleri beklerken dahi burada geçmekte olan vatandaşları selamlamayı ihmal etmedi. Tabii bu noktada geçmekte olan vatandaşlar da şu anda Başkan Erdoğan'ın bir yandan fotoğrafını çekiyor ve bir yandan da selamladıklarını şu anda görebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi oldukça uzun bir süre oldu diye burada yaklaşık 10 dakikayı geçti ve burada geçmekte olan önüne geldiklerinde burada dalgalandırmaya başladılar ve Başkan Erdoğan'sa onları bu noktadan selamladı ve zaten onları selamlamak üzere dakikalar öncesinden de Huber Köşkü'nün terasına geldi ve burada kendilerini bekliyordu ki hatta geldi ilk dakikalarda bu noktada yağmur da çiseliyordu ama Başkan Erdoğan tam da olduğu noktada bekleyişini devam ettirdi. İşte şu anda görüyorsunuz yine yeni gelen bir tekne ve yine Başkan Erdoğan şu anda o tekneyi selamlıyor ve bir yandan dediğimiz gibi hem tekneleri selamlıyor hem de yoğun bir şekilde bu noktada ki bu cadde oldukça kullanışlı bir yer ve buradaki geçmekte olan hem sürücüleri hem vatandaşları selamladığını ayrıca sizlerle paylaşalım. Evet, şu anda görüyorsunuz Başkan Erdoğan Hem bu noktada geçişini gerçekleştirmekte olan tekneleri selamlıyor hem de burada geçen vatandaşları dedik. İşte şu anda görüyorsunuz şu an.
Ses problemi yaşandı ve o ses problemi giderildiğinde tekrar o noktaya uzanacağız. İşte ekranlarınıza Hüber Köşkü'nün hemen terasından çok renkli görüntüler yansıyor. Başkan Erdoğan'la birlikte torunu Ali Tahir'le birlikte selamlıyor şu anda o geçişi ve Ali Tahir de asker selamıyla yanıt veriyor. Özellikle teknelerden gelen selamlara Gençlik ve Spor Bakanı şu anda Ali Tahir'i kucağına aldı. Başkan Erdoğan'la birlikte o selamlamada bir minik misafiri var demiştik. O noktadan görüntüleri sizlerle paylaşmayı sürdürüyoruz. Geçiş devam ediyor. Hüber Köşkü'nün önünden geçiyor. Tekneler, gemiler, yatlar, ardından da Boğaz'da seyirlerine devam ediyorlar. Sadece tekneler değil, az evvel Mehmet Karataş yayınını yaparken de görme imkanı bulmuştuk o noktayı. Araçlar da var, hemen köşkün önünde sahil yolu bulunuyor. O noktadaki araçların da Başkan Erdoğan'ı gördükleri anda sevgi gösterileri, kornalarla selam verdikleri görüntülerde zaman zaman kameramıza yansımıştı. O yakın noktaya verdiği selamlar muhtemeldir. Karayoluyla o noktadan geçen araçlara kendisine yönelik gösterilen sevgiye karşılığı Başkan Erdoğan'ın. Kısa kısa sohbetler de yapıyor. Görebildiğimiz kadarıyla Başkan Erdoğan o noktada gazeteciler var, sevenler var, ilgi gösterenler olduğunu biliyoruz. Kısa diyalogların da bu noktada en azından yaşandığını söyleyebiliriz. Kendisine yönelik sevgi gösterilerine gönül selamıyla karşılık veriyor Başkan Erdoğan ve yavaş yavaş sanırım o geçiş tamamlandı. Yeniden Hüber Köşkü'ne giriş yapacak. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'u da görüyoruz. Gençlik ve Spor Bakanı o noktada İbrahim Kalın'ı görebildim. Bu kısa an içerisinde Tekrar köşkün içerisine dönüyor heyet. Başkan Erdoğan'ın Boğaz'da fetih saygı geçişi sırasında İstanbul'un fethinin 567. yılı münasebetiyle gençler ve milli sporcuların geçişi sırasında onları selamladığı anları canlı olarak sizlerle paylaştık. Boğaz'da geçiş devam ediyor. Şu an itibariyle İstanbul Boğazı'nın eşsiz görüntüsü ve o görüntünün üzerinde çok net belli olmuyor. Yakın plan görüntülerinde turkuaz renk çok daha net anlaşılmıştı ama İstanbul'da bugün hava zaman zaman kapanıyor. O kapalı anlardan birini sizlerle paylaşıyoruz ve o teknelerden birinin gönderine çekilmiş anda ekranlara da taşımıştık. Fatih Sultan Mehmet'in o tarihe yansımış portresi, İstanbul'un fethiyle müjdelenen bir sultandı Fatih Sultan Mehmet. Tam 567 yıl önce bugün İstanbul fetholunmuştu. Aradan geçen uzun yıllara rağmen o coşku hiç eksilmedi. Bugün de birçok törenle kutlanacak İstanbul'un fethi. Ekranın sol yanındaki görüntüler sanırım geride bıraktığımız anlarda kayıtlara geçen görüntüler.